Diğer örneğimiz, sınavda öğrencilere verilen süre yetişmedi. Yetişmek sözcüğü cümleye göre birçok anlamda kullanılabiliyor. Yardım etmek, büyümek, eğitim görmüş, vaktinde olmak, ulaşmak gibi birçok anlamı vardır. Yine cümleden çıkarıyoruz bu sözcüğün anlamını. Bu cümleye uygun değildir. Baktığımızda yetmek sözcüğü yeterli olmak, yani bir gereksinimi karşılayacak nicelikte olmak anlamı vardır. O yüzden uygun olan sözcüğümüz yetmektir. Bahçesine çeşit çeşit fidanlar ekti. Biz tohumları ekiyoruz gençler. Fidanlar ne olur? Dikilir. Diğer başlığımız sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Yani cümlede sözcük yanlış yerde kullanacak ve biz o sözcüğü doğru yere getireceğiz. Baktık. Yeni durağa varmıştım ki otobüs geldi. Şimdi bu cümlede yeni olan duraktır. Ama ben tam tersini söylemek istiyorum. Yani çok başka bir şey söylemek istiyorum burada. Durağa yeni varmıştım ki, yani şu an, şimdi varmıştım ki demek istiyorum. Öyleyse burada yeni sözcüğün yerini değiştirmem lazım. Ne yapacağız? Durağa yeni varmıştım ki otobüs geldi. Bakın yeni sözcüğü yanlış yerde kullanıldı. O yüzden ne yaptık? Sözcüğün yerini değiştirdik. Diğer örneklerde de aynı şekilde ilerleyeceğiz. İzinsiz inşaata girilmez. Şimdi bu cümleye baktığımızda izinsiz olan inşaattır. Ama benden bunu istemiyor. İnşaata izinsiz girilmez. Ne yapacağız? İzinsiz sözcüğünün yerini değiştireceğiz. İnşaata izinsiz girilmez. Hakan çok iyi futbolcu ama fazla top oynuyor. Burada anlam top fazla demek istiyor. Ama ben başka bir şey söylemek istiyorum yine cümlede. Hakan çok iyi futbolcu ama topla fazla oynuyor. Yine fazla sözcüğü burada olacak. Yani fiilimizden hemen önce gelecek. Eski Adana milletvekillerinden biri daha ölmüş. Gençler burada baktığımızda eski olan Adana. Yine olmadı. Adana eski milletvekillerinden biri daha almış. Yani eski olan Adana değil milletvekilidir. O yüzden eski sözcüğünün yeri yine değişecek. Bakanımız bir hafta içinde petrol üreten ülkeleri gezecek. Şimdi bu cümleye baktığımızda bir hafta içinde petrol üretiyor bu ülkeler. Hayır, tam tersi. Bakanımız petrol üreten ülkeleri bir hafta içinde gezecek olmalıydı. Öyleyse bir hafta içinde sözcüğünün yeri değişecek ve buraya gelecek. Uygun olan yer yine burasıdır. Fakülteyi bitirince öğretmen olarak doğduğu köye geri döndü. Şimdi öğretmen olarak doğamayacağına göre Cümleyi tekrardan kuracağız. Fakülteyi bitirince doğduğu köye, bakın, öğretmen olarak geri döndü. Yine sözcüğümüzün doğru kullanımı burada olmalıydı. Deyim veya atasözün yanlış anlamda kullanılması. Bildiğiniz gibi deyim ve atasözlerini biz kesinlikle değiştiremiyoruz. Ya da e, bu başlıkta şu da olabilir. Deyim ve atasözü anlam olarak yanlış da kullanılabilir. Yani bize illa değiştirecek diye bir kayda yok. Cümlede bu şekilde vermek zorunda değil. Örneklerden bakalım. Çok acıktım, midem zil çalıyor. Mide zil çalmaz. Mide sözcüğü yerine ne diyeceğiz? Karnım zil çalıyor. Haydi şimdi seç pirincin taşını. Seç değil, ayıkla pirincin taşını olacaktı. El öpmekle ağız aşınmaz. Yine ağız sözcüğünün yerine dudak aşınmaz sözcüğünü kullanacağız. Kafa kafaya vermeyince